Skeç üslubuna göre çok farklı şekillerde dile getirilebilir. Bizim en çok tanıdığımız, bildiğimiz tiyatro tarzı kabare olarak bir skeci yorumladığımızda aslında bu anlamda kabareyi de birazcık bilmemiz gerekir. Çünkü kabare de kendi içerisinde birçok farklı yollarla dile getirilen bir tiyatro tarzıdır. İçerisinde tabiri caizse zaman zaman taşlamalar olan, teşbihler olan, yani benzetme olan, politik anlamda göndermeler olan bir tiyatro tarzıdır. Bu anlamda bir kabare skeci düşündüğümüz zaman şarkılarla ve danslarla bezenmiş, içerisinde politik yergisi de olan, taşlama da olan bir yazı türü olduğunu ifade edebiliriz.